Hay. Sen Türkiye...
Evet, ben Türk. Ama aç Türk.
Sen aç, aç.
Ben neyi açayım?
Aç, aç.
Ayıp olmaz mı böyle herkesin içinde? <laughs>
<laughs> Var sen çalışmak.
Yok çalışmak.
Urlaub.
Yo, Urfalı değil, Malatyalıyım.
Yani sen izinli, Urlaub.
<laughs> Ya herif tutturdu Urfalı diye. <laughs> Urfalı değil, Malatyalıyım. İş arıyorum, iş.
Ah so, iyi, iyi.
Nesi iyi ya? İş yok diyorum.
İyi işte. Var benim arkadaş, büyük patron. Büyük fabrika, çok sevmek Türkler.
Anana yuttur o dolmayı. Elinizden gelse gözümüzü oyarsınız.
Ben var çok Türk götürmek, iş bulmak. Patron arkadaş, hemen almak işe.
Bak Ali Cengiz oyunu olmasın. Zaten kafam bozuk. Bir sizden bir bizden derim, fena yaparım ha.
Nein, nein. Yalnız bu ticaret iş arkadaş, yok bedava.
Anlamadım.
Ben almak komisyon 300 mark.
Oha!
Sen bilir arkadaş, affedersin.
Yok affetmem. Arkadaş dur. Ya bütün param bu kadar.
Ben anlamaz, 300 mark peşin.
Ya yarısı şimdi, yarısı işe girince olsun.
Nein, grüß Gott.
Hay ananı.
Yok ziyan.
Babanı.
Yok ziyan. Küfret. 300 mark bitti.
Ulan şuraya bak. Herife parayı ver, yedi sülalesini sıraya diz. <laughs> Kefen paran olsun.
Ya ya, 300 mark.
Son nafakan olsun.
Danke schön. Komm, komm, ben götürmek patron. Nein, nein, mein sandviç.
Parayı verdim, sandviç benim. Hadi yürü bakalım.
İşte geldik. Selam, selam.
Selam.
Selam. Fritz her zamanki gibi bir Türk işçisi yakalamış. Yandı zavallı.
Garanti çalışma izni yoktur, sürünecek.
Hadi yürü. Ha işte patron geldi.
Konuşalım o zaman.
Daha değil, erken.
Çabuk, çabuk! Schnell, schnell! Tembel Türk! Schnell!
Schnell!
Nasıl? Türkler iyi çalışıyorlar mı?
Ama nefes almak yok. Canlar çıkıyor.
Çıksın, iş görsünler. Şunlara bak, şunlara bak, nasıl da dalga geçiyorlar. Ben şimdi gösteririm onlara. İki yemiyelerini kestim.
Ya iki yövmiyeler kesilecek. İki yövmiyeler kesildi. Pis Türkler!
Aç! Heil Hitler! Heil Hitler!
Heil Hitler! Günaydın.
Günaydın.
Haftalık üretim raporları.
Oh, ya, good, good. İş başına. Erika, canım. Gülüm, hayatım, çiçeğim.
Herr von Saxenburg, sekreterinize biraz daha kibar davranamaz mısınız?
Sen benim hayatımsın, her şeyimsin canım. Bak, ne aldım sana.
Ha, sevgilim! Ama bu çok pahalı bir hediye.
Oh, parasını ben vermiyorum ki.
<laughs> Tabii Türk işçilerinin yemeğlerinden kesiyorsundur. Sağa baktın ceza, sola baktın ceza.
Biliyorsun, hiçbirinin çalışma izni yok. Polise ihbar ederim, Almanya'dan atarlar seni diyorum, sesleri çıkmıyor. Hı?
Ya. Groß Gott. Ya. Sehr gut, sehr gut. Hippi Fritz yeni bir Türk getirmiş. Çalışma izni yokmuş.
Güzel, hemen gelsin.
Bitte kommt hier.
Ein türkischer Gastarbeiter!
Willkommen, willkommen.
Ne diyor?
Diyor ki hoş geldin.
Öyle mi? Hoş bulduk canım.
Grüß Gott, ja, ich liebe die Türken.
Türkleri çok severim diyor.
Sahi mi? Çok şakacı adam vallahi.
Er kann sofort anfangen.
Derhal diyor başlasın işe.
Dur bakalım ya, ne alacağız, ne vereceğiz?
Eine Woche Vorbezahlung.
Bir haftalık avans alacak sen. Fabrikanın hediyesi.
Hediyesi buysa yaşadık demektir.
Ja, ja, grüß Gott, grüß Gott.
Grüß Gott.
Passport.
Diyor ki pasportunu ver.
Ne yapacakmış?
Sen yok korkmak. Herr Hans senin için alacak çalışma izin. İzin.
Ha.
<laughs> Er kann sofort anfangen.
Yahu kaç para alacağım, ne iş yapacağım söylesene.
İş kolay senin, kolay.
Sahi kolay mı?
Var 8 saat çalışmak burada. <laughs>
Tabii çalışırım. Ne olacak? Peki kaç para alacağım?
Var haftada 150 mark almak.
Ben bu işte yokum arkadaş. Verin pasaportumu, gidiyorum.
Sen bir yere gidemez. Biz gitmek polis, sen çalışma izni yok. Almanya'dan kovulmak. <laughs>
Yani papazı bulduk desene.
Sen şimdi güzel güzel çalışmak. Öğlen yemeklerini bizim kantinde yemek. Başka yer yasak.
Ulan rüşvetçi herif, yaktın beni.
Hadi çalış çalış.
Ben şimdi var bu işler yapmak ama elbet bir gün acısını almak sizden. Allah büyüktür. Gün doğmadan neler doğar. Tamam, savaş başladı. Önce seni boğacağım.
Yok savaş, çok şanslı sen. Çalışmadan yemek paydos, essen. <laughs>
Ha, hele şükür karnım da acıkmıştı. Kantin nerede?
Ha, gel benimle sen, gel.
Ya bu yemek kokuyor.
Bu yediklerimizin en kralı arkadaş.
Ben yemem bunu.
Başka yerde yemek yasak. Verdikleri birkaç markı da böyle yemek verip geri alıyorlar.
Çalışma iznimiz yok ya, Almanya'dan attırırız diye istediklerini yaptırıyorlar bize.
Bunun çaresi?
Çaresi yok.
Evvel Allah buluruz. Yemek davetimi kabul ettiğin için teşekkürler.
Rica ederim.
Ben rica ederim canım. Sana eninde sonunda bir iş bulacağım demiştim. Marklar da bir yandan birikecek. Sonra çok parlak bir fikrim var. Seninle... Helal, çalıştık da kazandık bu sandviçi. Helal, helal canım. Geçti mi? Havaya bak, kuşa bak. Aa, ördek. <laughs> Geçti mi?
Boğulacaktım senin parlak fikirlerinden. <laughs>
Parlak tabii. Pırıl pırıl. Senin gözlerin gibi.
Benim de fikirlerim var. Daha fazla para kazanmak için.
Nasıl?
Zamanı gelince söylerim. İşin rahat mı?
Oo, rahat ne demek? En rahat. Patron önümde iki büklüm. Ustabaşı benden korkuyor yerini alırım diye. Herkes benden çekiniyor. Bende bir acayiplik mi var? <laughs> Anlayacağın sabahtan akşama kadar ense.
<laughs>
Yürü, gidiyor biz.
Nereye?
Çağırıyor patronun sekreter.
Ne yapacakmış?
Yok fazla konuşmak, var sana başka iş, çok para.
Aa, bak o iyi.
Çıkar iş gömlek gidiyor.
Tamam.
Jawohl, Frau Magda. Türkisch Arbeiter, bitte kommen Sie. Wiedersehen. Er muss kennen nach Hause.
Senle beraber gitmek patron ev. Sen çalışmak orada. <laughs> Kom.
Ne konu be?
İşte geldik. Hans ev burası.
Bu herif tramvayda mı oturuyor?
Ne tramvay? Patron oturmak yavru saray. Kom.
Konuyorum. Bu herif beni kuş zannediyor ya.
Hey, du! Herunter, dann meine Tochters Wagen waschen. Schnell, schnell!
Ne diyor bu kadın ya?
Çatı kattan önce sen var eşyalar aşağı taşımak. Sonra var kızın arabasını yıkamak.
Du sollst nicht müde sein. Dann machen wir Box.
Bu oğlan çocuğu ne diyor?
O diyor işini bitir çabuk. Sonra boks antrenman yapacak seninle.
İyi, döveriz.
Schnell! Noch schneller! Faule Türken!
Eins und eins. <laughs> Nasıl gidiyor Türken? Hepten yek. <laughs> Ah. Ya. <laughs>
Arbeiten, arbeiten, faule Türken!
Favle Türken, favle Türken. Sen önce hep yeki doğru oynamasını öğren. <laughs> Oh, biz çalışalım, sen ense yap. Heh.
Çalış, çalış. <laughs>
Nein, nein, besser, besser! Hay Scheiße! Hay ah!
Ne? Allah! İş kazası. <laughs>